17 Mart 2025. Çınar tohumları nasıl çimlenir? Öncelikle Mart ve Nisan aylarında çınarların üzerinde bulunan tohumlar toplanması gerekir. Yuvarlak yuvarlak görünüyor. Bakın bunların hepsi tohumdur. Çınarlar bizim medeniyet ağacımızdır. Osmanlı'nın medeniyet ağacıdır. Çınar tohumlarını çimlendirmesi de oldukça kolaydır. Tekrar söylüyorum, ilk işlem olarak Mart ve Nisan aylarında çınar ağaçları üzerinde bulunan tohumları toplamak gerekir. Arkadaşlar, çınarlardan topladığımız tohum toplarını parçaladık, ufaladık. Gördüğünüz gibi ufak ufak oldu. Geniş ve derin bir ekim kabı ayarlıyoruz. Elimizde geniş ve derin bir ekim kabının olması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar içerisini toprakla dolduruyoruz. Bizim toprağımızın içerisinde 1/4 oranında yaklaşık hayvan gübresi var. Tohumları seriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tohumları seriyoruz. Tohumlar seriliyor. Tohumları serdikten sonra rüzgarda uçmaması için arkadaşlar üzerine topraklıyoruz. Üzerine toprak bırakıyorum. Evet, tamamdır. İnce tabaka bir toprak serdik. Tohumlar küçük olduğu için üzerine fazla toprak atılmaz. Çok ince tabaka, tohumların üzerine kapatacak kadar bir toprak bıraktık. Daha sonra arkadaşlar nemlendiriyoruz. Yani suluyoruz. Bolca su veriyoruz. Bolca suladıktan sonra arkadaşlar tohumlar çimleninceye kadar toprağı nemli tutmak gerekiyor. Toprağın kurumasına izin vermeyin.
Unutmayalım, çınarlar bizim medeniyet ağacımızdır. Havayı en güçlü bir şekilde serinleten ağaçlardandır. Havayı çok güçlü serinletir. Yaprakları geniştir. Anadolu çınarının tohumları arkadaşlar bunlar. Anadolu çınarının yaprakları geniş yarganlı olur. Geniş yarganlı Anadolu çınarı yaprakları şifadır aynı zamanda. Kireçlenmeyi önler, kireçlenmeyi çözer arkadaşlar. Usulüne uygun kullanılırsa. Bolca su veriyoruz arkadaşlar. Yapacağımız işlem budur. Ekim kaplarımızın geniş ve derin olmasına dikkat edelim. 17 Eylül 2025 Çınar tohumlarımız çimlendi ve fidana dönüştü. Çınar tohumlarını çimlendirmek çok kolaydır. Toprağa bırakıyoruz ve suluyoruz arkadaşlar. Toprağı nemli tutuyoruz. Kolayca çimleniyor. Tüplerde çimlendirmek daha isabetli olabilir. Çünkü tek tek dikime hazır fidanlar elde edebiliyoruz. Bakın mesela burada bir tane fidanımız var. İstesek bu fidanı hemen dikebiliriz. Ama toplu olarak ektiğimiz bu fidanları dikemeyiz arkadaşlar. Ağaçlar yapraklarını kamilen döktükten sonra bunları tüplemek gerekir. Daha sonra dikilir. İşte bu sebeple arkadaşlar çınar tohumlarını böyle bu şekilde tüplerde veya kola şişelerinde, bidonlarda, ekim torbalarında çimlendirmek daha isabetli olabilir. Ekim için de arkadaşlar şöyle bir tutam, hemen bir tutam alırsınız. Ekim torbasına bırakırsınız ve sulamaya devam edersiniz. Bunlardan illaki çimlenen olur. Çınar tohumlarının çimlenmesi gayet kolaydır. Toprağın yüzeyine seriyoruz ve suluyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Çevremizi, çevremizdeki boşlukları, doğamızı ağaçlandıralım. Ağaç ve orman varlığımızı artırmamız gerekir. Ağaçlar havayı serinletir, yağmurun yağmasını kolaylaştırır. Çınarlar da havayı güçlü bir şekilde temizleyen ve serinleten ağaçlardandır. Dolayısıyla çevremizdeki uygun yerlerde çınarlar büyütebiliriz. Çınarlar yetiştirebiliriz. Çınarlar zaten bizim Türk milletinin, Osmanlı medeniyetinin kültür ağacıdır. Dolayısıyla önemli bir ağaç. Peygamberimizin sözünü de hatırlayalım. Kıyamet kopuyor dahi olsa elinde fidan olan diksin buyuruyor.
Ağaçlar birçok felaketin önleyicisidir. Ağaçların ve ormanların azlığı birçok felakete yol açar. Bunu da unutmayalım. Adım atmak gerekiyor. Her zaman söylediğimiz gibi adım atmak gerekiyor. Kendiliğinden olmaz bu işler.